Bu uçaktaki gazetecilerle ilgili Faruk Bildirici gazetecilerin sorduğu soruların metnini köşesinde yayınlayarak dedi ki bak dedi, gazetecilerin eline tutuşturulan sorular. Bu mealde ifadeler kullandı. Şimdi o soruların Faruk Bildirici'ye gitmesi skandal mı? Değil. O sorular cevaplarını bulduktan sonra hazır metin halinde beklenir ve sadece uçaktaki gazetecilere değil bütün medya mensuplarına da gönderilir. Ve altına da şu ifade kullanılır. Ambargodur şu saate kadar. Dolayısıyla Faruk Bildirici'nin madem bulmuşçasına bak bana geldi demesi çok böyle şey bir olay değil. Onu bir kere söyleyeyim. Ben bu tartışmaya girmeyecektim. Çünkü daha önce konuşmuştum. Bu uçaktaki gazetecilerle ilgili son zamanlarda en çok konuşulan konu. Faruk Bildirici gazetecilerin sorduğu soruların metnini köşesinde yayınlayarak dedi ki bak dedi, gazetecilerin eline tutuşturulan sorular. Bu mealde ifadeler kullandı. Yani Faruk Bildirici kendince bir reaksiyon gösterdi. Ya böyle olmamalı dedi. Şimdi hakaret etmedi, küfür etmedi, aşağılıkça ifadeler kullanmadı. Sadece reaksiyon gösterdi. Dedi ki bak gazetecilerin soruları burada. Önceden bana geldi dedi. Şimdi o soruların Faruk Bildirici'ye gitmesi skandal mı? Değil. O sorular cevaplarını bulduktan sonra hazır metin halinde beklenir ve sadece uçaktaki gazetecilere değil bütün medya mensuplarına da gönderilir. Ve altına da şu ifade kullanılır. Ambargodur şu saate kadar. Dolayısıyla Faruk Bildirici'nin madem bulmuşçasına bak bana geldi demesi çok böyle şey bir olay değil. Onu bir kere söyleyeyim. Dedim ya Faruk Bildirici orada reaksiyon gösterdi ama abi ben uçağa binen bir kişiyim. Orada soruların sorulma biçimini ben size bir kez daha anlatayım. Anlattım size. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte biz seyahate katılırız. Ve oradaki bütün detayları bir bir takip ederiz. Sonra dönüş yolunda uçağın diyelim ki inmesine beş saat varsa beş saat önce bize İletişim Başkanlığı orada bir grup oluşturuyor. Şimdi bak o ayrıntıyı da söyleyeyim. Mesela Fahrettin Altun bugüne kadar o grupta biz gazetecilere yönelik en ufak bir mesajı yok ha. Arkadaşlar şunu yapın, bunu yapın, şöyle soruyu sorun, şöyle yapın yok. Öyle bir yok. Öyle bir şey yok. Şimdi biz yurt dışına gidiyoruz ya abiler.
Bir grup oluşturuluyor. Diyor ki mesela ben size bir tanesini örnek vereceğim. Hemen burada kayıtlı gruplar diyeyim. Mesela diyor ki Arnavutluk ziyareti. Efendim beş Eylül Çekya ziyareti. Mesela bunu grupları oluşturuyor hemen. Şurada da örneğini vereyim ya canlı canlı eğer silinmediyse. Diyor ki arkadaşlar öncesi bak mesela burada bize bilgi veren kim arkadaşlar? Oradaki görevli bir başka bir arkadaş. Fahrettin Altun grupta yok. Bak tekrar söylüyorum. Fahrettin Altun grupta yok. Bize şöyle bir bilgi gelir. Der ki hemen size söyleyeceğim. Önce deniliyor ki şu saatte binilecek arkadaşlar uçağa. Bilgi veriliyor. Hatta gerekirse isimlerini de veririm. Mesaj. Evet. Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın uçakta sorulacak sorular konusunda tekrara düşmemek adına, bakın tekrara düşmemek adına soru sormak isteyen gazeteci arkadaşlarımızın sorularını iletmesini rica ediyorum. Rica ediyoruz pardon. Rica ediyoruz. Kim gönderiyor? İsmini vermeyeceğim. Fahrettin Altun değil. Orada bizimle beraber uçak seyahatinde olan ve bizimle beraber bizimle beraber grubun içerisinde olan İletişim Başkanlığı'na bağlı bir arkadaş. Şimdi bunu veriyor bize. Biz oturuyoruz. Yani e, sağımda Mehmet Özışık, solumda işte bilmem e, Adem Metan, öbür tarafta Ahmet Hakan falan yok. Ben grupta şu soruyu soruyorum. Diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı Özgür Özel'in şu son e, Netanyahu benzetmesi konuşmasına ne der? Ve bunu Cumhurbaşkanı hitaben söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, siz bu Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Gazze için yeni bir çığlık atarken ve Trump'ın gözlerinin içine baka baka Netanyahu'nun bir katil, bir soykırımcı olduğunu söylerken içeride ana muhalefet lideri Sayın Özgür Özel çıktı, dedi ki Erdoğan Trump'ın dostuysa aynı zamanda Netanyahu'nun dostudur. Biz de Filistin dostuyuz. Bu konudaki görüşlerinizi alabiliriz efendim. Bu, bu konuşmasını, bu konuşmayı nasıl değerlendirirsiniz diye sorumu sorarım. Şimdi eğer benimle beraber aynı soruyu soran bir arkadaşımız varsa benim o sorum veya o arkadaşın soru tercih içeride bir soru olarak geri dönüyor.
Ve o metnin altında sorunun Hadi Özışık ve işte bilmem kime ait olduğunu söylüyor. Ama soruyu ya ben soruyorum ya öbürü. Yani sorular bu şekilde hazırlanıyor. Sonra Cumhurbaşkanı geliyor, oturuyoruz. Ben bu sorumu sordum ya. Bitti mi? Hayır. Cumhurbaşkanı bir şey söylüyor. Tam da Ahmet Hakan dediği gibi anlatıyor, anlatıyor. Ben diyorum ki ama efendim burada böyle bir ifade de kullandı diyorum. Yani soruma bir ek yapabiliyorum. Cumhurbaşkanı da bunda buradaki metne bağlı kalmadan cevaplarını veriyor. Ve bu sohbet devam ediyor. Biz ta inene kadar, hatta indikten sonra yine o şekilde konuşma devam ediyor. Şimdi bu açıklığa kavuşturalım. Böyle soru tutuşturuluyor, bilmem ne yapıyor falan filan değil. Ha, Cem Küçük gibi mesela Mehmet Çek gibi arkadaşlar çıktılar, dediler ki ya bu e, niye böyle oluyor? Yani ikisinin de tepkileri var ama Mehmet Çek'in daha ağır. Fakat Cumhurbaşkanı Başdanışmanı oradaki işleyişi kendi arkadaşlarına soracağına sosyal medyada kendi tepkisini ortaya koydu. Dedik ki ya bu böyle olmamalı. O uçakta kim olmalı? Asıl mesele bu. Cem Küçük dedi ki o uçakta muhalifler de olmalı. Ben buna katılıyorum. Binali Yıldırım bütün muhalifleri çağırıyordu uçağa. Gelin kardeşler diyordu. Hepsini dinliyordu. Ha, AK Parti böyle bir gelenek başladı. Başlattı. Hamza Dağ bizzat Nevşin Mengi ve Fatih Portakal'ı arayarak, İsmail Saymaz'ı arayarak kongremize teşriflerinizi rica ediyorum dedi. O dönemde bizi davet etmedi tabii. Biz varken onları aradı. Şimdi ya bakın ben bir şey söyleyeyim. Beni yine çağırmasınlar abi. Muhalifleri çağırsınlar. Muhalifleri niye çağırsınlar biliyor musunuz? Çünkü muhaliflerin o dönemde, o, o zamanda muhaliflerin gerçek yüzü böyle ortaya çıkıyor. Şimdi Fatih Portakal gitti bu kurultaya. Döndü illallah dedi. Yemin etti bir daha ben AK Parti'nin hiçbir şeyine katılmayacağım diye. Niye? Kendi kitlesi tarafından adeta yerle yeksan edildi. Nevşin Mengü hakeza. İsmail Saymaz hakeza. Şimdi bir kapı açılsın. Ama mesela Cüneyt Özdemir şeydeydi, Amerika'daydı. Uçağın yolcularından birisi değildi. En kral gazeteciliği yaptı. Tarafsız gözle gördü, doğruları anlattı, döndü geldi. Adem Metan da o uçakta yoktu. O da Amerika'daydı. Ya mesela yeni bir başlangıç. Aynı isimlerden olmak zorunda değil. Şimdi buradaki şey şu.
Bu soruları kim böyle bu şekilde hani gizliymiş gibi Faruk Bildirici'ye sızdırdı ve kim üzerinde tepiniyor? Ve niye tepiniyor? Fahrettin Altun'a yapılanların bir benzeri şimdi Burhanettin Hoca'ya yapılıyor. Dünyanın en mütevazı insanlarından birisi, en kibar. Ya o kadar güzel bir adam ki bu Burhanettin Duran. Yemin ediyorum size. Tanıdığınıza şükrediyorsunuz. Bu kadar güzel bir insanı tanıdığınıza şükrediyorsunuz. Adam kibrin zerresini taşımıyor üzerinde. Her şeyi ayaklarının altına almış. <laughs> Şimdi Fahrettin Altun'a ne diyorlardı? Kibirli, kimseyle görüşmüyor, bilmem ne. Ya Fahrettin Hoca gitti, yakasını kurtaramadı. Çocuğuyla, evladıyla uğraştılar. Şimdi Burhanettin Duran geldi, aynı şeyleri onun için de söylemeye başladılar. Ya diyorum ki arkadaşlar, bu adam Cumhurbaşkanı mesai arkadaşı, yapmayın. Yok. Adam birdenbire yukarı, ya yok Fahrettin Hoca da öyle değildi, Burhanettin Hoca da. Esas buradaki sıkıntı şu. Burhanettin Hoca'nın altını oymaya başlamak. Bence bütün mesele bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Kendi içimizden vuruluyoruz yani. Kahpeli kendi içimizde yaşıyoruz. C H P'lilerin yaptığını hani kendilerine yapıyorlar ya, bizimkilerin de içeride böyle bu şekilde daha ilk günden itibaren Burhanettin Hoca'ya da bu kahpeliği yapmaya başladılar. Ben söyleyeyim size. Ben söyleyeyim de yahu siz istediğiniz kadar hayır deyin, önümüzdeki günlerde bunun kokusu çıkacak ortaya.